Merhaba değerli arkadaşlar. Bildiğiniz üzere bu dönem bazı bölümlerde son sınıfın son dönemini okuyan arkadaşlarımız staj yapacaklardı. Fakat bu pandemi sebebiyle bunun bir ödev, proje tarzında yapılmasını fakültemiz uygun gördü ve bunun için de bir kılavuz yayınladı. Ödev yapacaksınız. Belirli konular vereceğiz sizlere. Bu konulardan seçip istediğiniz bir tanesi üzerine ödev yapacaksınız diye. Artık beş sayfa, on sayfa ne kadar tutarsa. Araştırmalar yapıp kendi ödevimizi kendimiz hazırlayacağız ve bunu da zamanı geldiğinde fakültenin sistemine yükleyeceğiz. Onlar da bunu inceleyecekler ve bize not verecekler. Staj yapmış gibi bir puan alıp mezun olacağız. O dersi geçeceğiz diyelim, hani mezun olacağız tabiri diğer derslere de bağlı tabii. Bizim Instagram sayfalarımıza ve Facebook gruplarımıza, ayrıca sayfalarımıza çok sordunuz. Biz bunu nasıl yazacağız? İşte bir kılavuz açıklanmış ama hani bunun bir görseli var mı, bir örneği var mı? Biz de dedik ki bir video çekelim. Kısa bir video çekip bilgilendirelim. Ee, herkes bunu görüp rahat rahat yapsın. Herkes ödevine odaklansın. Nasıl dizayn edeceğiz, nasıl tasarlayacağız diye uğraşmasın. Elbette bu videoyu çekmeden önce size belirtmeliyim ki bu kılavuzu kesinlikle okuyun. Çünkü hani bir hata yapabilirsem eğer bu konuda da beni affedin ama elimden geldiğince düzgün şekilde anlatmaya çalışacağım. Şimdi öncelikle ne yapıyoruz? AUZEF'in sayfasına gidiyoruz, ana sayfasına. Daha sonra programlara geliyoruz. Burada e, ben laborant ve veteriner sağlık öğrencisi olarak içine girdim bölümümün. Mikrosite diyoruz bunlara. Mikrositenin içine girdim. Buradan da ilk derste staj ve uygulama derslerinin ödev şeklinde tamamlanması diye geldikten sonra değerli öğrencimiz diyerek başlamışlar. İşte dediğim gibi Covid'den kaynaklı biz ödev yaptırmak istiyoruz size demişler. Güzel bir fikir. Yani staj evet de, elbette staj yararlı ama şu şekilde şu e, pandemide ödev daha mantıklı ve güzel. Öncelikle aşağıda nasıl yükleneceğini falan atmış. O çok sonra yapacağımız bir iş. Çünkü burada da gördüğünüz gibi hangi bölümlerin ödevleri hazırlayacağı yazıyor ve de bunların teslim tarihi hepsinde aynı. üç Mayıs'ta başlıyor, on dört Mayıs'ta bitiyor. Bu da demek oluyor ki ben bu videoyu çektiğim andan itibaren bir, iki, üç hafta sonra yüklemeler başlayacak ki bir haftada zaten süre verilmiş, yani on dört Mayıs'ta bittiği söylenmiş. Şöyle şu üçünden on dördüne kadar güzel bir süre. Ve yükleme tarihi bittikten bir ay sonra da sonuçlarımız açıklanacak. Kontrol edelim. Evet, şimdi geçelim ne yapacağımıza. Tabii burada dediğim gibi hani çocuk gelişimi açık öğretim bölümünün ön lisans programı, uzaktan eğitim programı aynı bölümün ön lisans. İş sağlığı güvenliğinin açık öğretimin lisansı, veteriner sağlık bölümünün açık öğretim ön lisansı, dış ticaretin uzaktan eğitim ön lisans programlarında he, iki tane verilmiş. Niye öyle? Allah Allah.
Bankacılıklar var ve sosyal hizmet. Buradan şöyle yapalım. Çocuk gelişim programına gittiğinizde buradaki yukarıdaki mikro siteden şu böl-, ön lisans bölümüne şuna. Burada da aynı yerden giriş yaptığınızda şuradaki duyurulardan ilk göreceğiniz şey ödevin konusu olacaktır. Ödevin konusunu zaten burada ödev konuları için tıklayın diye vermiş. Veterinerlik bölümünde bakalım işte yirmi beş tane konu verilmiş. Bunlardan birini seçip aşağıdaki listeden bir ödev konusu seçerek hazırlanacaktır denmiş. Peki bir de proje için, ödev için, ödev proje için yazım kılavuzu verilmiş. Burada ben böyle üstün körü değineceğim. Siz lütfen bunu okuyun, detaylıca okuyun. Ben böyle en önemli noktalara değineceğim. Küçük noktaları artık okuyup tamamlayın lütfen. Çünkü takdir ederseniz ki burada sıfırdan bir ödev oluşturamam. Hani daha ben araştıracağım, onu öyle yapacağım falan. Burada e, size iki bilgi vermek istiyorum. Öncelikle bir Word belgesi açalım. Alt tarafta dursun. İkincisi, ödev hazırlayamayacağım için şu an size ben bir metin üreteyim. Şöyle uzun paragraflı bir metin üreteyim. Sanki bir ödevin başlangıcıymış gibi ki üstünden anlatabileyim. Şuradan şunu alalım, buraya yapıştıralım. Çok güzel, tamam. Hata bulması doğal. Latince muhtemelen bu değil. Arkadaşlar bunu size nasıl yapacağınızı kılavuza göre anlatmadan önce küçük bir örnek vermek istiyorum. Bakın, AUZEF'in ders notları bu yazım kılavuzuna göre hazırlanmış bir şekilde zaten geneli. Sadece bir sayfayı görmeniz yeterli. Buradan beraber inceleyelim. Şimdi burada mesela bu bir ders notu olduğu için aralarda kalın yazma usulü kullanılmış. Ama e, şeyde kılavuzda aralarda çok kalın kullanmayın. Yani başlıklar haricinde gereksiz koyu ve eğik yazı kullanmayın denmiş. Biz bunlara çok girmeyeceğiz. Hani burada var mı? Hep kalın yazmış gerçi. Bizim genelimiz bakın bu başlıkların yeri, başlıkların kalınlığı, paragrafların girişi, aralıklar, sağa sola yaslama, sayfanın şuradaki santim boşlukları, gerçi sanki burada eşit ama çoğu kılavuza göre hazırlanmış. Şöyle bir bakıp örnek alabilirsiniz bunu. Biz gelin kendi ödev kılavuzumuzu, ödev kılavuzumuza göre hazırlayalım. Şimdi öncelikle benden istenen şu. Çalışma metninin tamamı. Times New Roman on iki punto. Ben pek sevmem. Şahıs olarak söyleyeyim. on iki punto bu. Veyahut Arial ya da Calibri on bir punto yazı karakteri. Calibri benim en sevdiğimdir. Göze hoş gözüktüğünü düşünürüm. Şurada Calibri tema yazı tiplerinde mevcuttur. Bunu da on bir yaptığımda ödevim bu şekil. Bu arada benden size bir e, anlatıcı tavsiyesi diyeyim. C T R L S hep elinizin altında olsun. Kaydederek çalışın. Bir metni yazdığınızda kaydedip çalışın. Ne olur ne olmaz. Bilgisayarınız kapanır, bir şey olur. C T R L S her zaman ya da eliniz şu yukarıdaki kayda hep böyle bir arada bir gitsin. Tik gibi bir şey olsun geçici. Bu sizin güvenlik önleminiz. Daha sonra bakalım. Başlıklarda koyu harfler kullanılır diyor. Bir başlık atayım. Mesela diyeyim ki evcil hayvanlarda kan alma dedim. Öyle bir başlık kendim söyledim ve bunu kalınlaştırdım.
Başlıklar, e, koyu harfler başlıklarda kullanılır. Başlıklar haricinde koyu yazı aralarda, yani koyu yazı ve italik, eğik karakterlerin kullanımından kaçınır. Asla kullanmayın demiyor ama kaçının diyor. Şimdi geldik A dört boyutundaki kağıdın. Bakın düzene gelip boyuta geldiğimde A dört seçili olsun. Ee, solundan üç santimetre. Hemen şu kenar boşluklarını açıyoruz. Ben burada ayarlamıştım ama yeniden yapıyorum. Solundan üç santimetre. Şöyle sileyim. Daha sonra sağ tarafından iki santimetre. Sağ tarafından iki santimetre. Alt ve üst taraflardan da iki buçuk santim zaten otomatik seçili. iki buçuk santim üst, iki buçuk santim alt seçilir diyor. Tamam dedik, ayarlamasını yaptı. Ödev metni ve başlıklar sağ ve sol olmak üzere iki yana yaslanır. Yani şunu seçtik, e, toplu seçtiğimizde şurada gördüğünüz, bakın şurada gördüğünüz yasla, C T R L D yaptığınızda ki zaten ben metni öyle kopyaladığım için öyle bu şekilde olacak. Ve demiş ki ödev metni tek bir aralık, aralıkla yazılmalıdır. Şuradan tekrar düzene geldiğimde aralığın bir olması lazım ama çok bir şey değişmeyecek. Dikkat edin. Çok az bir şey değişti. Tekrar girişe döndüm ve de demiş ki bu biraz önemli. Paragraf başlangıçları, yani şuradaki şu başlangıç, efendime söyleyeyim şu başlangıç bir nokta yirmi beş santim asılı olmalıdır. Şimdi burada geldim paragrafın başlangıcına, hatta hepsini seçtim paragraf. Ödevimi yaptım diyelim, düzenlemeye geldim şimdi. Önce ödevi yazdım diyelim. Tabii ödev bundan biraz daha uzun olacak. üç sayfa ödev olmaz. Paragraf bölümü var bakın şurada. Giriş bölümünde Word'de. Giriş paragraf. Şurada küçük bir ok var aşağıda. Bunu seçtiniz. Buraya geldiniz. Burada girinti denen yerde özel bölümünde yok yazar. Buna tıklayıp ilk satırı seçiyorsunuz. bir yirmi beş değeri otomatik çıktı bende. Ama burada da yoksa mesela iki yazıyorsa bunu bir nokta yirmi beş yapıp tamam dediğinizde bakın başlangıçları, paragrafların başlangıçlarını birazcık sağa doğru çekti. Neye benzedi bu? Hemen şuradan açayım bakın. İnkılap dersinin ders notuna benzedi. Çünkü bu sistemde yazılmış. Dediğim gibi sadece buradaki çok kullanılan, çok kullanılmış olan kalın yazıları ödevde çok kullanmayacağız. Bakalım başka neler diyor. Bölüm başlıkları, yani şunlar. Ee, birinci derece başlıkları olarak yazılırlar. Birinci derece başlıklar her zaman sayfanın başında yer almalıdır ve tüm harfleri büyük ve büyük e, harfleriyle yazılmalıdır. Tüm başlıklar sağa sola dayalı olarak yazılır. Zaten metnin tamamı sağa sola dayalı. Az önce gösterdiğim yasla, C T R L D. Ödevin kapak dışındaki tüm sayfalar numaralandırılır. Kapak sayfasına alttan numara vermeyeceğiz. Buradan en son buraya numara verebiliriz. Ekle bölümüne geliyoruz sayfa numarası için. Hemen şuradan, artık gözüm görmedi. Sayfa numarasını seçiyorum. Sayfanın sonu diyorum. Bu alt taraf oluyor. Tıkladım. Hop ortaya verdi. Bitti. Ama kapak, e, kapak konusunda lütfen kapağa numara vermeyin. Ben, bana kalırsa şöyle yapın. Ödev metninizi yazın. Bunu bir güzel P D F'e çevirin. İnternette programlar var. P D F converter'lar. E, kapağı ayrıca yapıp P D F'e çevirin. Kapağı sonra üstüne ekleyin. Bu şekilde birleştirip yapın. Bu için gerekirse size programda öneririm daha sonra.
Alta şey de verdik, numaraları. Numaralar bir iki üçte başlayacak deniyor. Tablolarda e, tablo ya da şekil veya bir resim kullanmamız gerekirse şu an buraya eklemek istemiyorum çok e, vakit kaybetmemek için. Ama bakın mesela burada bir tablo, bir harita, bir şekil kullanıldığında ortalanmış, sayfanın tam ortasına konmuş. Aynı zamanda aşağıya yazılan harita bir ya da işte tablo bir, şekil bir, resim bir diyerek numaralandırılmış. iki, üç, dört diye gider bunlar. Resim bir, resim iki, resim üç diye. Nereden alındığı belirtilmiş. Mesela Wikipedia'dan aldınız, Wikipedia diye belirtebilirsiniz. Ne anlatmak istediği tam ortalanarak, resme göre ortalanarak devam edilmiş. Sonra tekrar aşağıdan yaslama yapılmış sağa sola. Bunlara dikkat edelim lütfen. Ee, ve de bakıyorum daha başka. Daha başka aslında çok anlatmam gereken bir şey yok. Mutlaka T D K'dan destek alın. Türk Dil Kurumu'ndan, yani yazım ve noktalama için şüpheleriniz varsa. Eğer yadayı ayırmakta sıkıntı çekiyorsanız vesaire. Bir tane daha vardı gerçi, onu unuttum ama. D D A, evet, bu çok sıkıntıdır. Bunlara için T D K'dan bilgi alabilirsiniz, destek alabilirsiniz. Tekrar söylüyorum kapatmadan önce. Muhakkak, muhakkak şuradan staja gelip, bu staj ödevlerine gelip proje kılavuz, proje ödev yazım kılavuzunu kesinlikle bir kere okuyun. Kesinlikle. Yani burada her şey anlatılmış. Ve kapatmadan önce şunu kaydedeyim. Kapağa geleceğim. Kapağı nasıl yapacağız? Kapakta ben hazır bir kapak uyguladım şu an. Ee, sizin için. Bunlar zaten bu şekil. Biz bunu paylaşırız boş halini. Burada dersimin seçtiğim konusunu yazdım. Evcil hayvanlarda kan alma yerlerini yapmak istiyorum. Burada öğrenci numaramı tabii ki salladım. Bilmiyorum bile aslında. Çünkü işte işim düşmedi öğrenci numaramı. Adımı yazdım ve de hangi bölüme ait olduğunu yazdım. Kapak bu şekilde olacak. Bunu da başa ekleyeceğiz. Eğer videoda anlattıklarımda, bu videoda anlattıklarımda bir hata varsa, bir şüpheniz uyandıysa bu videonun altına yorum olarak sorabilirsiniz, cevaplarız. Eğer yanlış bir bilgi verdiysem şimdiden özür diliyorum. Olabildiğince doğru anlatmaya çalıştım. Arkadaşlar hepinize başarılar diliyorum. İnşallah ödevimizi veririz, derslerimizi başarıyla veririz. Bu Covid artık belası diyeceğim, affedin, bundan kurtuluruz. Eski hayatlarımıza döneriz. Ben gerçekten yüz yüze sınav olmayı özledim, o sıralara gidip oturmayı ama yani mezun olacağım inşallah. Artık ikinci ya da üçüncü bir üniversite yazdığımda bunu görebilirim umarım. Gerçekten özledim yani. Bu konuda da diyeceklerim budur. Dediğim gibi bir sorunuz olursa videonun altına yorum yapabilirsiniz. Hepinize başarılar diliyorum. Sağlıklı günler diliyorum.